300 milyon, 350 milyon euro değerindeki, bugün Fenerbahçe olduğu için onun üzerinden konuşayım. İlk yarıda nerede Fenerbahçe?
Evet, aynen.
İlk yarıda En-Nesyri'ye penaltı mı değil mi, verilmedi mi tartışacağız sadece. Ne oynadı Fenerbahçe? Oğuz'la Szymański ile kenarlarda ne kadar etkili oldu? En-Nesyri ile Talisca ilk yarıda ne verdiği konuşmadığımız, İsmail'in bu kadar top kaybını konuşmadığımız, sadece En-Nesyri pozisyonu konuştuğumuz an giremiyoruz.
Biz ama hepsini konuşacağız. Hepsini konuşacağız.
Konuşacağız. O ayrı. Benim ne anlatmak istediğim öncelikle bir belli olsun.
Aynen öyle. Aynen. Evet. Aynen öyle.
İkinci yarı Fenerbahçe'nin oyununa bir şey demem.
Çok iyi oynadı.
Pozisyonlar bir kenarda. Onların dışında çok iyi başlayan Semedo, alat dedi En-Nesyri'ye, alat dedi İrfan Can Kahveci'ye.
Aynen.
Sonra kendi çok şık bir gol attı.
Siz atamıyorsunuz ben atayım dedi. <laughs>
Alanyaspor'a da maçı izledik. 30 dakika kapandı. Maç bitmez. Rakip kaleye gitmesi lazım dedik. Fenerbahçe tekrardan Mourinho gibi oyunun son bölümünde enteresan bir şekilde kapandı. Kenar ortalarına müsaade etti. Bir tane kenar ortasında da Yusuf'un kafası. Herkesin İrfan Can Eğribayat rahat tuttuğu pozisyon gol oldu.
Evet.
Ve şok, sessizlik.
Büyük bir şok hakikaten.
Allah o an, hani İrfan Can Eğribayat'ın yerinde olmak kimse istemez.
Değil mi?
Ben de futbol oynadım.
Kimseyiz. Aynen. Tabii.
Altı pasta son dakika boş kaleye, düşün yarı final maçı Almanya finale çıkacağız. Altı pasta boş kaleye kaçırmışım gibi bir an.
Aynen öyle.
Allah göstermesin kimseye derim. Ya sonuçta futbol hatalar oyunu ama bunun adı hata değil, bu çok başka bir şey. Sonuçta sezon başından beri biz de dahil iyi bir kaleci lazım, İrfan'la gitmez, lazım Günay'la gitmez demiştik.
Hı hı.
İrfan bugün bu hatasıyla bundan sonra üçüncü kaleci olur. Futbol böyledir. Bazı hatalar gerçekten unutulmuyor ki Altay döneminde olsun, geçen sene olsun Livakovic oynamadığında iyi maçlar çıkardı. Biz burada hep konuştuk ama Allah ya böyle bir an yaşanılmaz.
Ya hiç bu kadar büyük bir hata yaparak gol yemedi yani.
Ve şunu söylemek istiyorum bir de. Kim kızarsa kızsın. Ben objektif adamım. Anadolu takımları geliyor, büyük maçlarda yerde yatırıyor, zaman geçiriyorlar falan filan, değil mi? Böyle bir konuşuluyor. Bir de kızıyorlar, değil mi?
Evet, tabii.
Büyük takımlarımız.
Aynen, hepsi kızıyor. Aynen.
İnanılmaz geniş kadrolar. Bir oyuncunun maaşı o Anadolu takımının bütün futbolcunun maaşını ödüyor. Ya bugün iki tane taç oldu, taç. Alanyasporlu oyuncular taça bıraktı.
Fenerbahçeli futbolcular sakat diyor.
Fenerbahçe'nin hangi kadrosu olursa olsun o iki tane topu Alanyaspor'a vermeliydi. Üzüldüm ben.
Evet. Aynen.
Biri Oğuz, biri de Szymański.
Szymański. Aynen.
Niye vermediniz? Çocuk tuttu.
Taca attı.
Senin takımındaki oyuncu yerde, Fred yerde, Fred. Taça attı, taça attı. Taça attım dedi gitti Oğuz atak başlattı. Neden maç 1-0? Ulan 3-0 da olsa vereceksin, 3-0 önde de olacağım vereceksin. Ben buralara sinirlenirim. Sonra bana kimse Anadolu takımları gelip yatıyor zaman geçiriyor demeyecek. Ben böyle konulara sinirleniyorum, kusura bakmasınlar.
Yok.
Sinirlenmeyecektim, aklıma gelirdi, delirdim.
Yok, haklısın.
Fenerbahçe'nin iki tane taça mı ihtiyacı var ya? Ki rakip oyuncunu atmış. Nerede centilmenlik?
Bu arada bütün takımı suçlamıyorum. O Szymański'li Oğuz'a sesleniyorum. Sonra rakip sahada bekleme sana versinler. Ama verirler. Adaletli olan verir.
Vermeli.
Sen vermedin diye ben veririm.
Doğrusu o. Yok, doğrusu neyse onun yapılması lazım.
Buna mı ihtiyacı var Fenerbahçe'nin? Fenerbahçe klasik. İlk yarıyı heba etti. İkinci yarı 2-1 öne geçti. İyi oynayarak, kenarları iyi kullanarak.
Çok iyi hamleler var bence.
Levent Mercan oyuna girdiğinde belki böyle yaptılar.
Aynen.
Aa, bizim Levent Mercan diye bir topçumuz varmış. Baba kesti. Brown'un bugün kesemediğini, Szymański'nin kesemediğini, Oğuz'un kesemediğini kesti.
Evet.
Hoca var ya, Szymański'ye filan korneri direkt attırmıyor, dikkat et. Ön direğe geçirmediğini biliyor.
Hep aynen.
Hep paslaşıyor.
Hep paslaşarak.
Sonuç ne? Bir şey yok. O da ayrı.
Evet. Peki.
Burada yayın yapıyoruz. İşte de Tedesco gelmiş, tamam mı? Yani ben bu Fenerbahçe'deki zihniyeti de anlamadım yani. Her hocayı dünyanın en iyi hocası gibi karşılamak zorunda değilsiniz abi. Size bu zihniyeti kim verdi bilmiyorum. Eğer siz bir hocayı beğenmiyorsanız ilk maçta da beğenmiyorum diyebilirsiniz abi. Buna alışmanız lazım. Fenerbahçe'nin büyüklüğü bu. Biliyorum Ali Koç'un umurunda değil. Onlar böyle işte yeni adaylara sallar, işte her türlü yolu denerler o koltuktan kalkmamak için. Onların Fenerbahçe gramında değil. 7 senede ben başarısız olmadığımı düşünüyor. Ve siz gidip halen işte bana ona laf atıyorsunuz ama asıl laf atılacak kişi atmıyorsunuz. Beter olsun abi, benim hiç umurumda değil. Ben söyleyeceğimi söyledim. Ben Trabzon maçında Onuachu'nun golü faul asla değil. %100 gol. Ama bunu böyle kim ne derse desin %100 gol. %100 Trabzon'un golü %100 yenildi. Tamam mı? Ve o oynadığı 10 kişi kalmasa Fenerbahçe o maçı alamıyor. Şimdi ben bunun analizini yaptım. Tedesco'nun oyununu analiz ettim. Şu ettim. Ya kardeşim işte sen prim kasmaya kalkıyorsun. İsmail Kartal'a da ilk günden söyledin. Tedesco'ya da söylüyorsun. Ona da söylüyorsun. 7 sene geçmiş, biz halen şampiyon değiliz. Biz niye şampiyon değiliz? Abi şimdi çok net bir şey var. Bazen bazı takımların, bazı camiaların, tamam mı, üzerinde olabilir, şampiyon olabilirsin, bir ölü toprak vardır. Şimdi ölü toprağı başkan zaten kaldıramaz da bunu kaldıracak insan teknik direktörler demiş. Atıyorum hadi diyelim Mourinho daha çok ölü toprak serpti. Şimdi Tedesco gelip bu ölü toprağı kaldırması lazım. Nasıl? İlk maçta 5 at 10 at öyle değil. Bir şey göstermesi lazım bize. Yani oyunda bir gelişim, işte ne bileyim hani işte bir karakter, anladın mı? Şimdi Tedesco'yu çıkar, bu takım yine bu oyunu oynayacak Alanya'ya. Yine Semedo o şutu çekecek. Yine ne bileyim penaltı olacak, kaçıracak veya anladın mı? Hani yine aynısı olacak. Yani ekstra bir şey lazım bana. Şampiyonluk için ekstra bir şey lazım. Bu ekstra bir şeyi görüyor musunuz, görmüyor musunuz? Hani burada beraber konuşuyoruz, beraber sohbet ediyoruz. Bence burada bir eksiklik var.
Bunu anlatıyoruz. Sen Fenerbahçe uçuşmasın ya. Kardeşim ben nasıl Fenerbahçe uçuşuyorum? Ben ne yapıyorum? 7 senedir sıfır çekmiş bir camia toparlamaya çalışıyoruz. İyi oyuncular gelsin, iyi kaleci gelsin. İşte iyi kaleci niye gelsin? Bugünkü maçtan anladın mı? Öyle tek elde tutuşlar mutuşlar. Hani söylemiyoruz söylemiyoruz ama hani bir yerde bir şeyi görebiliyorsun, anladın mı? Bir şey var. Kazan içeride kaynamış, tamam mı? İşte aynı şekilde devam ediyor. Hiç kimse umrunda değil. Şampiyon. Bu sene şampiyon Fenerbahçe şampiyon olamazsa ne olacak? Hiçbir şey olmayacak. Yine taraftar maça gidecek. Yine Fenerbahçe taraftarı Fenerium'a gidecek. Hiçbir şekilde şey yapmıyorlar ki. Bir camia bir araya gelip bir şeyi protesto edip veya bir şey... Nasıl olacak bu iş? Nasıl olacak abi yani şimdi biz bunu konuşuyoruz. Fenerbahçe düşmanısın. Fenerbahçe'nin face'ini almayanlar kulübe çağrılıyor. Oraya çağrılıyor. Niye? Yalakalık yaptıkları için ama Fenerbahçe'nin doğrusunu söylemiyorlar. Hepsi buluşuyor. Bir öbürküsü Aziz Yıldırım etrafında buluşuyorlar. Öbürküler oraya. Ha bazıları hem buraya hem buraya oynuyorlar. Hep onlar kazanıyor. Kim veriyor abi? Bir tane söylesenize. Bir tane baba yiğit var mı konuşan? Ha? Tek başıma en başından beri bu olay olmayacak, bu olay şöyle olacak, böyle olacak diye anlatıyoruz. Tek başıma. Geliyorlar hastaneye fotoğraf çektiriyorlar. Sonra ayağın iyi mi? Bir şeye ihtiyacın var mı? Nasılsın kardeşim? Hiç yok.
Alanyaspor açısından öyle olmadı. Gayet güzel bir maç oldu. Ne istedilerse yaptılar aşağı yukarı. Şansları da yardımcı oldu.
Onlar da geri düştü. O açıdan söylüyorum hocam, evet.
Geri düştüler doğru ama şansları da yardım etti dememin sebebi de o. Şansları geriye düştüklerinde işte epeyden beri söylüyoruz. Yıllardır Fenerbahçe'nin kalesinde iyi bir kaleci bulunmadığını söylüyoruz. Bugün hem birinci golde hem ikinci golde hata var. İkinci golde ikram var. Hatanın ötesinde ikram var. İrfan Can Kahveci'nin, Eğribayat'ın ikramı var. Alanyaspor bu şekilde beraberliği yakalıyor. Bir şansı da yardımcı oluyor ama Fenerbahçe'ye de şans bir türlü gülmüyor. Gayret var mı? Semedo'da var. Skriniar'da var. İsmail'de var. İyi oynadı demiyorum. Ama gayret etti diyorum. İkinci devre sahanın en iyisi Fred. Büyük bir gayret var. Ama onun dışında gayret de yok takımda. Sonradan giren Levent'in gayretini bir tarafa koyacağız. İrfan Can gayret etmeye çalışıyor, bir tarafa koyacağız. Cenk Tosun gayret etmeye çalışıyor, bir tarafa koyacağız. Ama ilk 11'de 5-6 oyuncunun gayret de çaba da ortaya koymadığı, kalite hiç ortaya koyamadığı bir 90 dakika izledik. Bu kadar arıza varsa taktik olarak da Fenerbahçe'ye en uygun oyun stili bu mudur? Yani en azından bu kadroya en uygun stili bu mudur? Bu da tartışmaya açıktır. Bununla beraber yani bir penaltı çıkmazına girmiş Fenerbahçe. Yıllardan beri bu devam ediyor.
Geçtiğimiz sezon
Tadic Dzeko.
Tadiç'te, Dzeko'da önceki sezonlarda, geçen sene En-Nesyri'de, bu sene Talisca'da hem Göztepe maçında hem bu maçta, işte Avrupa Kupalarında birçok defa temdit penaltılarına kalan maçlarda penaltılarla elenen bir Fenerbahçe gördük. Yani şu penaltı işini bir türlü çözememiş bir Fenerbahçe var. Yani neyi çözdün diye sorulursa, yani kalede kaleciyi tam çözememişsin. Yani ikinci kalecin de çok güvenilir olmak zorunda, onu hala halledememişsin. Yani <laughs> Santfor'un gelirse atacak ama gelmezse yapabileceği hiçbir şey yok gibi duruyor. Orta sahada bir ara oyunu vermişsin ve orta sahada ilk devre için söylüyorum, hiçbir Fenerbahçe orta saha oyuncusu oyuna müdahale edemiyor. Ne Fred, ne İsmail, ne kenardaki Szymański, ne Santfor'un arkasındaki Talisca hiç müdahale edemiyor. 10-12 dakika boyunca Alanyaspor sahanın bütün kontrolünü, oyunun bütün kontrolünü eline alabiliyor. Öndeyken üstelik. 1-0'dan sonra. Tekrar oyun kontrolü Fenerbahçe'ye geçiyor ama yeteri kadar üretkenlik yok, yaratıcılık yok. Bazı oyuncularda gayret problemi var. Yani sabote etseniz ancak bu kadar olur. Yani hiçbir oyuncu için böyle söylemek istemem, söylemem de. Ama yani açıklaması olmayan bir maç izledik. Yani tabii finali de enteresan. Fenerbahçe son topta bir korner kullanıyor. Şu anda ekrana geliyor. Burada penaltı beklentisi var. Yani gözlemimiz penaltı olduğu yönünde. Tabii nasıl açıklayacak bunu, ne diyecekler onu bilmiyorum. Ben penaltı olduğu kanaatindeyim ama hakem zaten oyunu bitirmişti. Yine de VAR'dan gelecek olan uyarıyı bekledi. Tekrar bitirme işaretini yaparken de bana bir şey söylenmedi diyerek bitirdi.
Sen ister inan, ister inanma ya da neye inanırsan inan, nasip diye bir şey var abi. Bu kadar basit yani. Olmuyor yani. Zorlamanın manası yok diye bin kere söyledim ben. Bunu kendileri de söylediler geçen sene bir maçtan sonra. Biliyorum yani kendi aralarında konuştular. Yok senin bu işte nasibin yok ya. Yok yani böyle saçma şey olur mu abi? Ya HBO dizisi senaryosa Wachowski kardeşler miydi? <laughs> Ne Matrix yazan kimdi onlar? Evet. Wachowski kardeşler senaryo yazsa bu kadar olur abi. Seçimden önceki son maç, erteleme maç. Önce bir maç var. Bak şimdi senaryoya bak. Seçim var. Seçimde iktidarın yakışıklı maviş gözlü başkanı kaybetmek üzere. İki tane maç var. O biraz belki değiştirir. Rakip bir gol atıyor. Öncesinde olmayan bir faulle iptal oluyor. Ondan sonra 5 dakika sonra bir futbolcu atılıyor. Sana maç kazandırılıyor. Yani sen kazanıyorsun maçı yani şey olarak. Kozmos olarak yani. Ondan sonra Aa falan filan işte tamam yeni hocamla olacağız galiba. Şu Alanya maçını da geçersek pazar günü seçim var. Seçimden sonra zaten artık tamam diyorsun. Erteleme maçında oynuyorsun. 1-0 geri düşüyorsun. Penaltı kaçırıyorsun. Kaleyi bulan tek şutta golü yiyorsun. Kaleyi bulan tek şutta golü yiyorsun.
Evet.
Penaltı oluyor. Olmayan bir penaltıyı veriyorlar sana. Uydurma bir penaltı veriyor Varcı. Varcı uydurma penaltı veriyor. Uydurma penaltıyı atamıyorsun. Ulan gitti herhalde filan diyorsun. Seçim işte tribünden iyice istifa tezahüratları filan. Sonra sağ bekin çok güzel bir gol atıyor. Ne oldu ha hu derken böyle tartışmaya müsait bir pozisyonda ikinci golü atıyorsun. Tartışma yok, gol yani bir kere. Ama böyle hafif bir tartışmada barındırıyor içinde yani. Gol gol de tartışma barındırıyor. Abi her şey yolundayken 90+3'te kalecin yağlı parmak oluyor. Sonra son saniyede bir penaltı oluyor. Güven Yalçın'ın elinden. İlk penaltıyı uydurarak veren var. Bunu da vermiyor. Ya bu daha nasip değil değil de nedir yani? Bunun futbolla falan, hiç bu futboldan çıktı artık bu. Futbol dışı bir şey bu. Yani buna artık inanması lazım Ali Bey'in. Devam etme. Etme yani. Yani bu yok burada sana şey. Burada yazılmamış yani. Yani bu daha zorlamayan musibet getirir diyorum yani. Beni dinler dinlemez. Kendisi bilir.
Ki Tedesco'ya da